Herkese merhaba. Bayram bitince, tam kapanma geçince, bu pandemi kiloları üstümüze yapıştıysa ne yapacağız Dilara? Bize yok mu bir dengeleme diyetin, yok mu bir detoks diyetin? Şöyle üç dört gün yapsak, bir hafiflesek, moralimiz düzelse diyenlere e, önerilerde bulunacağım. Örnek bir menü vereceğim ama her zaman dediğim gibi bir beslenme uzmanı ve hekim kontrolünde sizin için planlanmış olan en doğrusu. Bu benim kendi danışanlarımda da, e, kendimde de, aile bireylerinde de tatil dönüşü, bayram çıkışı, e, işte bir yere eğer hazırlanıyorsan hızlı kilo vermek istediğinde güvenle uyguladığım üç günlük, maksimum dört günlük bir beslenme programı. E, temelinde şu var, bol sıvı var, birazcık vücudun sindirim sistemine yardımcı olmak var. Evde her zaman bulabileceğimiz kolay ulaşılabilir e, malzemeler var. Şimdi seçenekleriyle size bu üç günlük menüyü anlatacağım. Önce kahvaltıyla başlayalım. Kahvaltıda iki tane yumurta yemenizi istiyorum. Ben çünkü sabah iki yumurta yediğimde daha uzun süre tok kalıyorum. Danışanlarım da böyle söylüyorlar ama bu sadece bir tecrübe, bir deneyim değil. Sabah iki yumurta yiyenlerin gün içinde daha az acıktıkları, daha az kalori aldıklarını gösteren bilimsel çalışma sonuçları da var. O yüzden sabah kahvaltısında iki tane yumurta istiyorum. İsterseniz haşlayabilirsiniz. İsterseniz omlet ya da menemen yapabilirsiniz. Ee, işte çılbır gibi, poşe yumurta gibi de yumurtayı istediğiniz her haliyle kullanabilirsiniz. İki yumurtanın yanında e, bol yeşillik, özellikle maydanoz, dereotu, nane, roka, üstüne limon sıkarak yiyiniz lütfen. Bunun yanına bir yağ grubu eklemeniz gerekiyor. Bu yarım avokado olabilir, üç dört ceviz olabilir ya da işte domates doğrayıp üzerine gezdireceğiniz bir zeytinyağı da olabilir. Demek ki kahvaltıda yumurtadan protein aldık, bol yeşillik aldık, üstüne limon sıktık, efendim lif eklemiş olduk yeşillikle, bir de yağla, zeytinyağıyla ya da avokado cevizle tokluk süresini uzattık. Ta ki ne zamana kadar? dört saat boyunca başka hiçbir şey yemiyoruz ama o dört saatte bir litre ödem atan çayımızı içmiş oluyoruz. Bunun tarifini çok verdim. YouTube'da var, Instagram'da var, mobil uygulamamda var. Bulmanız çok kolay. Yine de e, videonun sonuna bırakacağım bununla ilgili linki. Ödem atan çayı öğlene kadar, yani dört saatte içtik.
Arada şekersiz çay, kahve, su yine devam edebilirsiniz. Diyelim ki saat işte dokuz gibi bu kahvaltı edildi. dört saat sonra saat bir iki gibi öğle yemeğine geldi sıra. Öğle yemeğinde kocaman bir salata yemenizi istiyorum. Benim bugün mutfağımda semizotu salatası vardı. E, şu anda kalan bu ama bu iki katı kadar kocaman bir kase de olabilirdi. Hiç problem değil. Salatanıza zeytinyağı, limon, az tuz, istediğiniz tüm baharatları koyun. Ee, yanında yine bana bir protein, bir yağ grubu lazım. Evde ne var bir düşünelim. Yoğurt olabilir. Peynir olabilir. İki ızgara köfte olabilir. Haşlanmış tavuk olabilir. Ton balığı olabilir. E, lor peyniri şahane olur. Salatayla birlikte bir protein aldınız yaklaşık bir iki gibi. Sonra akşam yemeğinizi yaklaşık yedi gibi yemenizi isteyeceğim. Bu bir iki ile yedi arasında geçen sürede bitmediyse, ki bitmiş olsun, bittiyse yenisini yapın. Yine bir litre daha ödem atan çay içmenizi istiyorum. Akşam yemeğine kadar aradaki çayla birlikte öğleden sonra bir porsiyon mevsim meyvesi. Böyle on tane filan çilek olabilir, on beş yirmi erik olabilir, sekiz on malta eriği olabilir, bir elma olabilir, bir muz olabilir. Yanına da bir avuç fındık, badem, fıstık gibi bir yağlı tohum eklemenizi istiyorum. Çünkü bu dengeleme diyetinde, bu detoksta e, bağışıklık sisteminizi de yine korumak lazım. Enerjinizin düşmemesi lazım. Gelelim akşam yemeğine. Akşam yemeğinde üç gün boyunca sınırsız vicdan çorbası içmenizi isteyeceğim. Vicdan çorbası tarifim de biliyorsunuz benim klasiğimdir. E, tarifi var YouTube kanalımda ama yine size anlatmıştım. D K Dükkan kendi oluşumumuz. Biz dükkanımızda E, tabii ki üreticimizde özenle, büyük titizlikle vicdan çorbalarını pişiriyoruz, kavanozluyoruz, Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Akşam yemeklerinde bana bir kavanoz yetiyor. Ama bazen eşim iki kavanozu bitiriyor bir akşam yemeğinde. Hiç sorun değil. Vicdan çorbayı sınırsız içebilirsiniz akşam yemeği olarak. Yanına yine bir salata eklenebilir eğer tatmin olmazsanız sadece çorbayla. Çorbamızı da içtik. Efendim ayaklarımızı uzattık. Keyif yapacağız. E Dilara boş boş geçmiyor.
Diyenlere. Ben kendime çiğ sebze tabağı yaptım. Tam da mevsim olduğu için bende kuşkonmaz var. Böyle enginar var. Çiğ çiğ dilimledim. Havuç gibi onu da yiyebilirsiniz. Salatalık ekleyebilirsiniz. Üstüne limon sıkabilirsiniz. Ve yine günde üç litre suyu tamamlayacak şekilde normal suyunuzu içmeyi de unutmayınız. Yapabiliyorsanız günde otuz beş kırk dakikalık hafif bir egzersiz, yürüyüş olabilir, bisiklet olabilir, online'da yapabileceğiniz bir yine beden hareketleri olabilir, İp atlamak olabilir, şahane olur. İşte böyle. Ben şimdi üç gün bu diyete başlıyorum. Benimle birlikte olanlar Instagram'dan gün gün bana yazabilirler. Ee, ne diyelim? Vicdan çorbayla yeni tanışanlara hayırlı olsun. Zaten yapıyorum diyenleri şifayla formunuzu korusun, tok tutsun. Hoşça kalın.